Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere gerund ve infinitive konusuyla ilgili bir video serisi başlatmıştık ve bu video serimizin ilk iki videosunu ilk, ilk iki videosunu çekmiştik arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar üçüncü ve son videoyu sizlerle beraber çekeceğiz. Umuyorum bundan önceki ilk iki videoyu izle, izlemişsinizdir ama izlememiş olan arkadaşlar için yukarıda çıkan linki arkadaşlar lütfen tıklayın. O ilk iki videoyu izleyin ki bugün anlatacağımız konuyu daha iyi anlayabilirsiniz diye, bu konunun size daha mantıklı gelmesi için o ilk iki videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir de bugünkü anlatacağımız konuyla çok yakından alakalı olduğu için kanalımızda Passive Voice ile ilgili bir video vardı. O videoyu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Gene yukarıda linki çıkacak. Onu da, onu da izleyin. Açıklamalar kısmında da bu bahsettiğim üç videonun da arkadaşlar linkini vereceğim. Bu videodan önce onları izlerseniz bu video sizin için daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Peki bugünkü videomuzda ne, ne işleyeceğiz arkadaşlar? Neyden bahsedeceğiz? Ona, ona hemen kısaca değinelim. Bundan önceki ilk iki videomuzda arkadaşlar infinitive ve gerund yapılarının ne olduğunu, nasıl oluşturulduğunu, mantığının ne olduğunu, ne anlama geldiklerinden bahsetmiştik. Infinitive ve gerund içerisindeki dokuz tane özel fiilin kullanımından bahsetmiştik. Onlar çünkü gerund ve infinitive yapısına göre anlamları değişiyordu. Onlardan bahsetmiştik. Bugün arkadaşlar değinmediğimiz <clears throat> passive infinitive, perfect infinitives ve passive perfect infinitive konularıyla beraber algı fiilleri, bu da özel gene bir özel fiil grubu. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen dersimize başlayalım lafı çok uzatmadan. İlk değineceğimiz konu arkadaşlar passive infinitive konusu. Yani infinitive yapılarının içerisinde pasif cümlelerin nasıl oluşturulduğunu. Biz bundan önceki konularımızda hep aktif cümlelerin infinitive ve gerund yapılarından bahsetmiştik. Bugün de arkadaşlar pasif cümleler infinitive yapısı içerisinde nasıl kullanılıyor? Bu biliyorum biraz size karışık geliyor ama lütfen arkadaşlar bakın çok basit bir kuralı var. Çok basit bir olayı var. Dikkatli dinlerseniz bununla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Özellikle bu konu Y D S, YÖKDİL, Y D T gibi sınavlarda da çok fazla çıkıyor. Onunla ilgili de birazdan arkadaşlar anlatınca bir şeyden bahsedeceğim. O yüzden lütfen çok dikkatli dinleyin. <clears throat> Şimdi normalde kıymetli arkadaşlar bizim infinitive cümlelerimizin olayı şuydu. Fiilin yalın halinin, yani verb sıfır dediğimiz yalın halinin başına to getiriyorduk. To verb sıfır şeklinde infinitive cümlemizi kullanıyorduk, yapıyorduk. Pasif yapı olduğu zaman, pasif cümleyi infinitive içerisinde kullanacağımız zaman olay sadece şu arkadaşlar. Bakın to verb üç yapısı E, to verb sıfır yapısı arkadaşlar to be verb üç yapısına dönüşüyor sadece. Tamam mı? Bakın şu kısmı to be verb üç yapısına dönüştürüyoruz arkadaşlar. O yüzden Y D S, YÖKDİL, Y D T gibi sınavlara girdiğinizde infinitive ve gerund ile ilgili eğer bir soru gördüğünüzde arkadaşlar şıklarda to verb sıfır ve to be verb üç şıkları varsa to be verb üçü hemen elemeyin. İkisi de doğru olabilir. Sizin burada yapacağınız arkadaşlar o cümleye bakacaksınız. Cümle aktif mi pasif mi? Eğer aktif bir cümle ise to verb sıfır, pasif bir cümle ise to be verb üç seçeneği doğrudur. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Çok yanlış yapılan bir konu arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Örnek cümlelerimiz üzerinden gidelim. Şimdi diyelim ki bir yere bir köprü yapılacak. Deniyor ki işte bu köprünün yapımı ne kadar sürer filan. Biri diyor ki bir ay, biri diyor ki işte bir yıl, üç ay vesaire filan. İşte başın, işin başındaki adam da diyor ki bu köprüyü bir hafta içinde yapmamız lazım. Biz de diyoruz ki it is difficult to build a bridge in one week. Bakın bu aktif bir cümle. Tamam mı arkadaşlar? To verb sıfır yapısı var. Diyoruz ki bir hafta içinde bu köprünün inşa edilmesi zor. Biliyorsunuz böyle difficult, expensive gibi fiillerden sonra ne kullanıyorduk? E, sıfatlardan sonra ne kullanıyorduk arkadaşlar? Infinitive yapı kullanıyorduk. Bu aktif cümlede de bunu görebiliyoruz. Diyoruz ki it is difficult to build a bridge in one week. Bir haftada bir köprü inşa etmek zor ya da çok zor. Peki sonra bu köprü yapıldı, bitti vesaire filan. Bir arkadaşınızla oraya gidiyorsunuz. Arkadaşınıza, arkadaşınıza diyorsunuz ki bak bu köprüyü bir haftada yaptılar biliyor musun diyorsun. O da diyor ki it is difficult this bridge to be built in one week. Bu köprünün bir haftada inşa edilmiş olması, artık bakın pasif yapı kullanıyorum. İnşa edilmiş olması zor. Çok zor. Bakın ne değişti? To build, to verb sıfır yapısı vardı. Burada ne oldu arkadaşlar? To be verb üç yapısına dönüştü. Buradaki build'in D ile buradakinin de T ile yazıldığına birinci ve üçüncü hali olduğunu gözden kaçırmayın arkadaşlar. Tamam mı? Sadece to verb sıfır, to be verb üçe dönüşüyor. Diğer örnek cümlemize bakalım. Burada da diyor ki I hope to be admitted to the university. Üniversiteye kabul edilmeyi umuyorum. Bakın yapı gene pasif yapı. Başkası tarafından, üniversite heyeti tarafından, belki oradaki rektörlük tarafından üniversiteye kabul edilmeyi ümit ediyorum. Tamam. I hope to be admitted. Bakın burada da gene to be verb üç yapısı var. To the university by bla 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 bla. Devamını getirebilirsiniz.
Üçüncü örnek cümlemize bakalım arkadaşlar. He is known to be interested in football. Onun futbolla alakalı olduğu, ilgili olduğu, futbola düşkün olduğu olduğu biliniyor. He is known, biliniyor. Yani insanlar tarafından. Bakın burada by, mesela şu cümlenin sonuna by ekleyebiliriz. Tamam mı? Pasif yapı olduğunu özellikle göstermek için. Fakat burada diyor ki onun futbolla ilgili olduğu, alakalı olunduğu biliniyor. Yani herkesçe biliniyor. Herkes tarafından biliniyor. Gene pasif bir yapı. Bakın burada arkadaşlar yine to be verb üç yapısını kullanıyoruz. Dediğim gibi infinitive yapıların içerisinde arkadaşlar pasif cümlelerin yapılması aynen bu şekilde. Az önce bahsettiğim gibi sınavda arkadaşlar lütfen şıklarda to verb sıfır ve to be verb üç yapılarına dikkat edin. Hemen elemeyin, cümle aktif mi pasif mi ona bir bakın arkadaşlar. Şimdi geçelim perfect infinitives yapısına geçiyoruz. Perfect infinitives'i kullanmamızın amacı şu arkadaşlar. Bir fiilin diğerinden daha önce yapıldığını vurgulamak için bunu kullanıyoruz. Üstüne basa basa söylemek için, özellikle vurgulamak için kullanıyoruz. Şimdi örnek cümlelerimize baktığımızda çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Örnek cümlelerimize geçmeden önce bunun da arkadaşlar gramatik olarak, yani formülsel olarak yapımı şu şekilde to have verb üç yapısını kullanıyoruz bu sefer arkadaşlar. Bakın to have verb üç yapısını kullanıyoruz. İlk örnek cümleye bakalım. He is believed to have killed his wife. Onun karısını öldürdüğüne inanılıyor. Hani dedik ya bir eylemin diğerinden önce olmasını olması olduğunu vurguluyor. Burada eylemler ne arkadaşlar? Bir öldürmek eylemi, killed, believed, inanmak eylemi. Burada öldürmek eyleminin inanılmak eyleminden daha önce olduğunu özellikle vurguluyoruz. Onun karısını öldürüldüğüne öldürdüğüne inanılıyor. Tamam. Karısını öldürmüş. Ortada bir ölü var. İnsanlar onun yaptığına inanıyorlar. Onun öldürdüğüne inanılıyorlar. Burada kill fiilinin believe fiilinden daha önce olduğunu vurgulamak için arkadaşlar perfect infinitive infinitives kullanıyoruz. Şimdi ben burada size bir şey söyleyeceğim. Bu hiçbir yerde anlatılmaz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi to have killed yerine burada ben killing kullansaydım eğer bu cümlenin anlamı aslında gene değişmezdi. Çünkü ilk videodan hatırlayan, izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Gerund normalde arkadaşlar ya geçmişe atıfta bulunuyordu veya genele atıfta bulunuyordu. Şimdi ben burada gerund kullanırsam eğer he is believed killing his wife. Bu şekilde kullanırsam gerund'un özelliğinden dolayı zaten öldürmek fiilinin inanmak fiilinden daha önce olduğu anlaşılır. Peki bu neden kullanılmıyor? Şundan dolayı.
Buradaki ing yapısından dolayı öldürme fiili devam mı ediyor? Hani gerund hem geçmişe hem genele atıfta bulunuyordu ya. Geçmişe değil de acaba genele mi atıfta bulunuyor? Böyle bir karışıklık olmasın diye arkadaşlar burada gerund yapısı kullanılmıyor. Perfect infinitive yapısı kullanılıyor. Bakın özetliyorum. Perfect infinitive'in olayı bir eylemin diğerinden daha önce yapıldığını vurgulamak için. Bunun da yapısı arkadaşlar to have verb üç. He is believed to have killed his wife. Karısını öldürdüğüne inanılıyor. Şimdi öbür cümleye bakalım. She didn't know to have passed the exam. Arkadaşlarınızla bir araya geldiniz. Bir arkadaşınız önemli bir sınava girmiş. Siz onun sınav sonucunu öğrenmişsiniz. Sınavdan geçmiş ama henüz o bilmiyor ve ona sürpriz yapmak istiyorsunuz diyelim. Tamam mı? Öyle bir hayali durum kafanızda canlandırın. Cümlemiz şu. She didn't know to have passed the exam. Sınavı geçtiğini bilmiyor. Bakın passed, sınavı geçmek fiili olmuş. Evet, sınavı geçmiş. Onun bilme eyleminden daha önce olmuş. Fakat o henüz bilmiyor sınavı geçtiğini. Tamam mı arkadaşlar? She didn't know. Bakın burada da to have verb üç. To have passed the exam. Gramatik olarak bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gayet basit. Lütfen kafanızı karıştırmayın. Şimdi bakın pasif infinitive'den bahsettik. Perfect infinitive'den bahsettik. Şimdi bu ikisinin birleşimi olan pasif perfect infinitive'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu da çok kolay. Sadece perfect infinitive'in içerisinde aktif cümleyi çıkarıp pasif cümleyi yerleştirdiğimizde meydana gelen durum. Bunu da göstermek için şu yapıyı kullanıyoruz arkadaşlar. To have been verb üç yapısını kullanıyoruz. Şimdi örnek cümlemize bakalım. His son is believed to have been killed by kidnappers. Onun çocuğunun onu kaçıranlar tarafından öldürüldüğüne inanılıyor. Bakın burada demiştik ki adamın öldürdüğüne inanılıyor. Burada başkası tarafından öldürüldüğüne inanılıyor. Tamam mı? Burada perfect e, infinitive'in içerisine bir de pasif cümleyi soktuk. Bakın buradaki by'dan dolayı zaten bu pasif bir cümle olduğu anlaşılıyor. Yapımızda dediğim gibi arkadaşlar to have been verb üç yapısı. His son is believed to have been killed by kidnappers. Güzel. Öbür cümlemize bakalım arkadaşlar. Pyramids in Egypt are thought to have been built by aliens. Bakın to have been built. Gene şu yapıyı kullandık arkadaşlar. Mısır'daki piramitlerin uzaylılar tarafından yapıldığına, inşa edildiğine inanılıyor. Bakın burada da gene by aliens pasif bir yapı. Buna inanılıyor. Bu cümleyi de kurmak için arkadaşlar bakın to have been verb üç yapısını gene kullandık. Gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar bu yapılar. Sınavda gördüğünüzde veya günlük hayatta kullanmak istediğinizde sadece to be verb üç, To have verb üç, to have been verb üç kullanmanız gerektiğini bilirseniz bu cümleleri kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dersin ikinci bölümünde İngilizce'de olan bazı algı fiillerinden bahsedeceğiz. Şimdi görmek, duymak, izlemek, hissetmek ve dinlemek gibi bizim duyu organlarımızla yaptığımız, meydana getirdiğimiz bu eylemlerden sonra bir noun phrase veya object pronoun, yani object pronoun dediğim him, me gibi object pronounlar veya bir noun phrase isim öbeği gelirse arkasından arkadaşlar bakın, eğer sadece fiili kullanırsak, yani verb sıfır halinde kullanırsak bu şu anlama gelir. O eylemin tamamına tanıklık ettiğimiz, yani tamamını gördüğümüz, tamamını duyduğumuz, tamamını izlediğimiz anlamına gelir. Eğer bu yapıdan sonra verb ing yani gerund kullanırsak arkadaşlar o eylemin bir kısmına tanıklık ettiğimiz anlamına gelir. Şimdi şu iki örnek şu örnek cümleler üzerinden gittiğimizde daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın. He watched, watch fiilini kullandık arkadaşlar. His wife, isim öbeği, his wife, noun phrase, isim öbeği. Burada bakın arkadaşlar prepare, verb sıfır kullandık. The breakfast. He watched his wife prepare the breakfast. Karısının kahvaltıyı hazırlamasını izledi. Burada verb sıfır kullandığım için arkadaşlar, tamam mı? Bakın verb sıfır kullandığım için kahvaltının baştan sona tamamen yapılmasına şahitlik ettiği anlamına gelir. Karısı kahvaltı yapmaya başladı. Adam izlemeye başladı. Baştan sonuna kadar, kahvaltı bitene kadar tamamını izledi anlamına gelir. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu algı fiillerinden sonra kuralımız şu. Algı fiilleri arkasından noun phrase veya object phrase gelecek. Pronoun, object pronoun gelecek ve onun arkasından eğer verb sıfır kullanırsak olayın tamamı, gerund yani verb ing kullanırsak olayın bir kısmına tanıklık etmiş olduğumuz anlamına gelir. İkinci örnek cümleye bakalım. Bakın. I watched the man play guitar in the ferry. Hani böyle Üsküdar Eminönü seferi yapan veya Beşiktaş Kadıköy seferi yapan feribotlara, vapura bindiğinizde bazı adamlar, tipler vardır ya, gelir gitar çalar, şarkı söyler vesaire filan. Öyle bir an hayal edin kafanızda. Diyorsun ki I watched the man play guitar in the ferry. Feribotta gitar çalan adamı izledim. Bakın burada I watch, watch fiilini kullandık gene. The man, noun phrase, play guitar. Ne kullandım arkadaşlar burada bakın? Verb sıfır kullandım. Verb sıfır kullandığıma göre adamın gitar çalmasını, çalmasını baştan sona kadar izledim. Tamam mı? Hepsini izledim. Hepsini izlediğim için verb sıfır kullanıyorum arkadaşlar. Peki şu cümleye bakalım. I listened the woman sing a song. Burada da şarkı söyleyen kadını dinledim. Baştan sona kadar dinledim. Bütün şarkının tamamını dinledim. O yüzden ne kullandık arkadaşlar burada bakın. I listened to woman sing a song. Gene burada verb sıfır kullandık arkadaşlar. Tamamı buralarda eylemin tamamına tanıklık ettiğimiz anlamına geliyor. Diğer cümleye bakalım. Bakın. I saw him playing outside just a moment ago. Mesela biri çocuğunu arıyor. Abi gördüm ya, Mehmet nerede, Ahmet nerede? I saw him playing outside just a moment ago. Az önce dışarıda onu oyun oynarken gördüm. Oyununu baştan sona izlememişsin. Sadece bir kısmına tanıklık etmişsin, şahitlik etmişsin. Onda da arkadaşlar bakın burada da verb ing yapısını kullanıyoruz. Tamam. Onu az önce dışarıda oyun oynarken gördüm. Oturup tamamını izlemedim. Oyununu baştan sona kadar izlemedim. Sadece onu oyun oynarken gördüm. Anlık bir kısmı, tamam mı? Bu, bunu bu şekilde yapmak istediğimizde verb ing kullanıyoruz. Bakın burada arkadaşlar gene saw, see fiili, him. Bu sefer burada ne kullandık? Object pronoun kullandık ve verb ing kullandık. Son cümleye bakalım. Her zaman burada gördüğünüz gibi arkadaşlar past tense, simple past tense kullanmak zorunda değiliz burada. O yüzden present perfect tense ile ilgili bir cümle yazdım. Ama bir de şu var. Past tense, yani zaten bu eylemler görmek geçmişte olduğu için ya past tense kullanırsınız ya present perfect tense veya past perfect tense kullanırsınız. Future tense ve şu anki zaman present tense kullanmazsınız. Zaten mantıklı değil. Tamam. Hani soran arkadaşlar olabilir. Hocam burada hep past tense mi kullanıyoruz diye. Hayır ama geçmişteki eylemlerle ilgili zamanları past tense, present perfect tense gibi yapıları daha çok kullanılıyor. Şimdi şu örnek, son örnek cümlemize bakalım arkadaşlar. I've just heard them talking about you. Bakın I've just heard, hear fiili, them, object pronoun, yine buradaki object pronoun, talking, verb ing, about you. Onları senin hakkında konuşurlarken duydum. Yani durup tamamını dinlemedim. Senin hakkında ne konuşuyorlar acaba? Baştan sona kadar dinlemedim ama duydum. Bir kısmına şahitlik ettim, tamam mı? Senin hakkında konuşurlarken duydum onları. Bir kısmından bahsediyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bakın şu konu önemli. Algı fiilleri çok kafa karıştırıyor. Algı fiillerinden sonra noun phrase, object pronoun gelirse arkasından gelen fiili eğer verb sıfır şeklinde kullanırsak, bakın to verb sıfır değil, infinitive değil, sadece verb sıfır şeklinde kullanırsak eylemin tamamına tanıklık etmiş oluyoruz. Verb ing şeklinde kullanırsak eylemin bir kısmına tanıklık etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi son konumuza gelelim. Smell, koklamak, find ve catch. Bu üç fiil arkadaşlar.
Fiillerin anlamı gereği, yapısı gereği zaten bir eylemin tamamına tanıklık edemezsiniz. Yani bulmak, baştan sona buldum gibi bir şey olmaz değil mi? Yakalamak, anlık olur bunlar. Koklamak, anlık olduğu için bunlardan sonra arkadaşlar hep verb ing yapısı kullanıyoruz. Bakın smell, find, catch fiillerinden sonra gene noun phrase, object phrase geliyor. Onun arkasından da arkadaşlar verb sıfır asla kullanılmıyor. Sadece verb ing kullanılıyor. Şu örnek cümleye bakalım. We found your brother sleeping on a bench in the park. Senin kardeşini parkta bir bankın üzerinde uyurken bulduk. Tamam. Bulduk. Baştan sona bulmak gibi bir şey olamaz. Senin kardeşini parkta bir bankın üzerinde uyurken. We found your brother sleeping on a bench in the park. Tamam mı arkadaşlar? Bu fiillerden sonra da noun phrase ve object pronoun geldiği zaman verb ing kullanıyoruz. Peki. Dersi bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım çok eğlenceli, güzel bir ders geçmiştir. Dediğim gibi lütfen bundan önce gerund ve infinitive ile ilgili ilk iki videomuzu ve passive voice konusuyla ilgili videomuzu izleyin. Bu video ile beraber o iki videoyu izlediğinizde arkadaşlar infinitive ve gerund konusuyla ilgili hem gündelik hayatta kullanırken hem de yabancı dil sınavlarında hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı size garanti edebilirim arkadaşlar. Eğer bugün anlattığımız dersle ilgili aklınıza takılan soru işaretleri veya anlamadığınız yerler varsa mutlaka açıklamalar bölümünde sorun. Cevaplamaktan çok çok mutlu olacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.